Merhaba sevgili teraziler. Hem eviniz hem işinizle ilgili bazı planlamalar yapmanız mümkün. Bazı sunumlar yapabilir, üstlerinizle toplantılara katılabilirsiniz. Aniden gelişen bazı şartlar sizi yeni bir programa da yöneltebilir. Bugün 21 Ocak 2016 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, 10.01'de Yay burcundaki Venüs'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Güne kararsız ve değişken duygularla başlayabiliriz. Birçok konuyla ilgilenebilir ancak dikkatimizi vermekte zorlanabiliriz. Yeni ve değişik konular, kişiler ilgimizi dağıtabilir. Sosyal konularda ve özellikle bayanlarla olan ilişkilerde dengeli olmalıyız. Yanlış anlaşılmalar, güvensizlik ve kıskançlık gibi duygular ilişkileri zorlayabilir. Ay 15.29'da Yengeç burcuna geçecek. Öğleden sonraki saatlerde biraz daha içe dönebilir, özel yaşamımız, ailemiz, evimizle ilgili konulara odaklanabiliriz. Aile üyeleri ve yakınlarımıza karşı daha duyarlı olabileceğimiz gibi ilgi ve şefkat beklentimiz de artabilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.